Nurten! Piyano mu çalıyorsun lan?
Arkadaşım!
<laughs> Çok saçma bir ses geldi.
Yansıma noktasını bul camın.
Ha camın. Nurten!
Arkadaşım.
Ne, camın yansıma noktası ne?
Camın yanına kenarına bağırırsan içeri geçim vermez.
Okey.
Ortaya bağırırsan geçirgenliği artar, Nurten daha iyi duyar.
Nurten.
İçinden söyleme.
Nurten!
Tık tık yap cama.
Parmak geçirgenliği var yani bunun.
Tık tık yap cama. Seyirci uyuma.
Camı kırdım herhalde ben yani.
Seyirci yavaş. Bir daha.
Ben evime girmek için yerlerde mi sürünüyorum şu anda?
Arkadaşım! Kadına duyurmazsan nasıl gireceksin?
Nurten!
Efendim? Arkadaşım.
Her türlü apartman görevini yaparım da sizinle evli olduğumu düşünmek beni hayattan soğuttu.
Arkadaşım! Bağırınca bana bakma. Herkes bana bakıyor, Nurtenliğim kayboluyor.
Nurtenlik içinizde kaybolmaz.
Konuş sen konuş. Bu senenin parası da bana yatacak.
Ne yaptın? Nasıl gitti? Ne yaptın?
Arkadaşım desene kapıyı aç.
Kapıya mı diyeyim?
Ya Nurten sana cevap verdi. Sen de diyeceksin ki Nurten kapıyı aç.
Ha, bana cevap verme lan!
Ne bağırıyorsun lan? Camın önünde.
Söyle o yönetmen akrabana. Bunları ödeteceğim.
Arkadaşım!
Bir şey sezdim o yüzden yani ben üstüne gidiyorum. Kapıyı aç!
Elim bulaşıklı.
Kapıyı aç.
Elim bulaşıklı. Anahtar almadan yanına çıkıyorsun, sonra da bana kapıyı aç, kapıyı aç. Apartman önünde öküz gibi böğürüyorsun. Müzisyen gülme.
Sen orada dur. Ben hemen doktor çağırıyorum. Sana çamaşır suyu kaçmış. Ses ondan böyle. Sakin dur. Kıprama.
Arkadaşım, karını ikna et.
İçeri geleyim edeceğim. Önce kapıyı aç işte.
Öyle bir şey söyle ki Nurten'i açsın kapıyı.
Yerim seni be. Aç kapıyı.
Sapıklık yapma.
Nasıl ikna edeceğim başka? Çamaşırdaki kadını başka türlü nasıl alıkoyayım? O şimdi kafası başka yerde.
Çikolata var cebinde, unuttun mu?
Neyin var?
Ne var cebinde? Ne verdi Davut amca?
Para üstü.
Hayır.
Ha, veresiye yazdık.
Bir de gel gel bunu da hanıma götür dedi ya.
Ha, çikolata.
Evet.
Ha.
Demek ki
Aa!
En ucuzundan vermiş, yemem ben onu.
Pahalısından da verdi, ben yedim yolda.
Arkadaşım açtır şu kapıyı.
Aç kapıyı, aç, geleceğim.
Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Ne yapıyorsun?
Ne kadar tatlı bilemiyorum artık, aç.
Arkadaşım tatlı dille bir şey söylesene kadına.
Seni çok seviyorum.
Ne yapıyorsun beyinsiz?
Yani hem işitsel hem görsel yaklaşıyorum.
Ağzını niye yamulttun?
Bu arada benim mahalleden geçenler seyretmiyor herhalde, değil mi? Çünkü çok saçma bir şey yani.
Arkadaşım, karşı apartmanın görevlisi seninle dalga geçiyor. Nurten'e bir kapıyı açtıramadın.
Geçen.
Bak dön arkanı Volkan'a. Volkan dalga geç. Lan ne biçim adamsın, karı bir kapıyı açmadı sana.
Sen hangi katı çekiyorsun lan? Bu apartmandaki görevi ne? Hayırdır?
Dön cama.
Aç aç bak, sürprizim var, kamera buldum.
Zort.
Çok özür diliyorum.
Arkadaşım otomatiğe bastı.
Taşa oturduğum için.
Otomatiğe bastı kadın.
Ha, otomatiğe bağlı hadi.
Bastı.
Ha tamam hadi konuşalım. Şu kamerayı ödünç versene yarım saat. Ya da 10 dakika.
Ne yapacaksın kamerayı?
Ya evin genel...
Arkadaşım sen işine bak.
Tamam.